Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde sizlerleyim. Bu bölümümüzde size evimin tren yolunu izi daha doğrusu göstereceğim. Başlayalım. İlk başlayacağımız yer burası. Tren yolundan böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Daha tabi tren koymadım. Treni de sonra koyacağım. Şöyle bir yolumuz var. Bu yoldan gidiyoruz. Altta da denizimiz var. Arkadaşlar, gerçek hayat Minecraft'ın gerçek hayat gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben gerçek hayatı çekerim. Gerçek hayat isteniyorsa artı yapın. Yani like atın. Like atmanız yeterli olacaktır sadece. Ben şöyle ineyim. Bay bay arkadaşlar.